Merhabalar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Benim değerli takipçilerim, kanalımın yeni misafirleri, benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine muhteşem bir tarif paylaşacağım. Detoks suyu yapacağız ve bu detoks suyuyla çok hızlı bir şekilde karın göbek yağlarını, istenmeyen o kalın kalın yağları, yanlardaki yağları, bütün organlarımızdaki yağlanmayı ortadan kaldıracağız. Aynı zamanda da vücudumuzu detoks yapacağız, yenileyeceğiz, kanımızı temizleyeceğiz, mide bağırsak sistemini temizleyeceğiz ve bağışıklık sistemimizi arttıracağız. Hadi o zaman hızlıca tarifi izliyoruz. Ondan sonra da nasıl içeceğimizi anlatacağım sizlere. Öncelikle alıyorum 3 orta boy limonumu. Üzerine de kaynar sudan döküyorum. Şöyle yavaş yavaş dökeyim de. Ve bu şekilde limonları bir 10 dakika 15 dakikaya bırakıyorum. 4 adet orta boy yeşil elma kullanacağız. Kırmızı elma olmaz. Yeşil elma kullanalım. Şimdi bunları ben güzelce doğruyorum. Bu yaptığımız içecek tarifi arkadaşlar neler yapacak bizim vücutta? Bu bildiğimiz detoks suyudur. Bütün toksinleri çıkartır. Yağları eritir ve aynı zamanda da bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bağışıklık sistemimiz neden güçlenir? Toksin, bütün vücuttaki fazla yağlar, kötü kolesterol gidince bağışıklık sistemimiz kendi kendine güçlenir zaten. O yüzden sürekli böyle detoks suları içmemiz lazım ki kilo da gitsin, fazla kilo, göbekteki yağlar da erisin ve yanlardaki yağlar, vücut organlarının yağlanması gider, bağırsağımız temizlenir, mide sistemimiz temizlenir, kan temizlenir. Arkadaşlar muhteşem bir içecek yapıyoruz. Mutlaka bunu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz, dikkatli izlemelisiniz ve bu kürü de kullanmalıyız. Evet, 4 elmamızı bu şekilde doğradık. Şimdi ben elmaları tencereme alıyorum.
Limonlarım 15 dakika bekledi kaynar suyun içinde. Ben üzerine bir yemek kaşığı tuz serperek limonları bir fırça yardımıyla güzelce yıkıyorum. Tuzu şimdiden tam yıkamadan önce serpiyorum ki tuzun tadı limonlara sinmesin. Ama limonlarımızı çok güzel temizliyor bu şekilde. İlaçlama olduysa da onları nötralize ediyor. O yüzden bu şekilde limonları güzelce yıkıyorum. Limonları fırça yardımıyla yıkadım. Şimdi de bir kez daha normal suyda durulayıp getiriyorum. Evet, tertemiz limonlarımızı şimdi doğruyoruz. Şu şekilde bölmemiz yeterlidir. Çekirdeğiyle birlikte doğrayabiliriz. Limon biliyorsunuz zaten doğal antibiyotiktir, doğal antioksidanttır, yüksek orandaki antioksidanttır. Limon zayıflatır, limon yağları yakar, limon vücudumuzu temizler, kan damarları temizler. Evet, bu şekilde limonları doğrayıp bunu da tamamen bu şekilde tenceremize gönderiyoruz. Elmaların üzerine dahil ekliyorum limonları. Üzerine tam 1 litre su ekliyorum. Ve ocağın ateşini büyük ateş açıp tencereye yerleştirip limonla elmayı kaynatmaya başlıyorum. Şöyle yavaştan kaynamaya başlayınca kapağını örtüp kısık ateşte 20 dakika kaynatacağız. Evet, 20 dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra bizim meyvelerimiz, detoks suyumuz hazır sayılır ama şu anda biraz soğumaya bırakacağız. Alıyorum cam kavanoz veya cam sülahi de kullanabiliriz tabii ki de. Atıyorum içine 2 adet tarçın çubuğu. Evet. Ondan sonra soğumuş ve ılık hale gelmiş Bizim kaynatmamızı, içeceğimizi üzerine döküyoruz. Süzgeçten geçiriyoruz. Kapağını örtüyoruz. Ondan sonra bir havluya sarıp bunu demlenmesini bekleyeceğiz. İçindeki attığımız tarçın bir de demlenmesi gerekiyor. Şu şekilde soğuyana kadar bırakabilirsiniz. Yani yaklaşık yarım saat. Evet, bizim detoks suyumuz demlendi, soğudu. Yarım saat geçti ya da hatta 40 dakika geçti. Şimdi de alıyoruz ve bunu içiyoruz. Bir bardağı alıyorum ben. Ve şimdi de nasıl içeceğimizi size güzelce, detaylıca anlatacağım. Muhteşem detoks suyumuz hazırdır. Bir tadına bakacağım. Çok güzel bir tadı var. Elmanın tadı, limonun tadı ve tarçın demlendi güzelce. Bu üç bileşen bizim vücudumuzdan detoksları çok güzel attırır ve bütün vücuttaki yağları eritir arkadaşlar. Bu suyu biz her gün içebiliriz. Nasıl içeceğiz? Bu suyu 1 litre yaptık ya, kaynattık, demledik. Bu 1 litreyi bir günde bitireceğiz arkadaşlar. Evet, sabah aç karına içeceğiz veya yemekten, kahvaltıdan sonra bir 30-40 dakika sonra böyle bir bardak içeceğiz. Ondan sonra öğlen aynı şekilde yemekten sonra yemek yiyeceğiz. Yemeğimizi biraz eriteceğiz. Ondan sonra bir 40 saat, 40 dakika veya 1 saat geçtikten sonra tekrar bir bardak. Akşamsa aynı şekilde hafif yemek yiyeceğiz ve hafif yemekten sonra yine 30-40 dakika sonra kalan 3. bardağı içeceğiz arkadaşlar. Siz bunu arka arkaya her gün bu şekilde içtiğinizde inanın ki bir haftada vücudunuzda çok değişiklik fark edeceksiniz. Cildinizde bile değişiklikleri fark edeceksiniz. Çünkü vücuttan toksinler çıkınca, vücut toksinlerden arınınca, temizlenince cildimiz parlamaya başlıyor. Çünkü hücreler de yenileniyor. Aynı zamanda da lekeler de gidiyor.
Yani cildimiz çok güzel olmaya başlıyor. Ve tabii ki de saçlarımız, tırnaklarımız, komple vücut cildine de çok güzel etkisini gösteriyor. Yağlar eriyor, kilo vermeye başlıyoruz ve muhteşem muhteşem sonuçları elde ediyoruz. Sağlıkta oluyoruz, fit oluyoruz ve tabii ki de moralimiz de güzel olacak. Buna inanın, yapın, için. Hiçbir zararı yoktur. Yani limonu zaten biz kaynattıktan sonra onun asitliği azalıyor. Midemizde rahatsızlığımız varsa içebilir miyiz diyorsunuz. Evet, içebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. O yüzden korkmadan içebilirsiniz. İnanın. Yorumlarınızı bekliyorum zaten. Yorumlarda yazacaksınız. Çok güzel sonuçlarınızı bekliyorum sizlerin. Sizlere sağlıklı, huzurlu, mutlu, sevgi dolu hayat dileğiyle hoşça kalın diyorum. Yeni videolarımda tekrar görüşmek üzere.